Malum geçen hafta e, emtia fiyatlarında yükselişler vardı, dolar varlıklarında gerileme vardı. Ancak bu hafta içinde emtia fiyatlarında gerileme tekrar bu haftanın tam tersi bir rüzgarını göreceğiz uyarılarım vardı. Ve bu haftayı işaret ederek e, bu hafta Salı günü F E D Başkanı Powell'ın açıklamaları var. Küresel piyasalar için oldukça önemli olacak. Çünkü F E D Başkanı Powell'ın e, faiz indirim sinyali verecek mi, vermeyecek mi? Ne zaman ötelenecek e, veya beklentiler hangi yönde olacak? E, burada biraz daha e, F E D Başkanı Powell'ın açıklamaları önemli olacak. Çarşamba günü Amerika'da enflasyon verisi var ve e, Cuma günü de Avrupa'da e, enflasyon verisini takip edeceğiz. Amerika'da en son açıklanan enflasyon verisi yüzde üç buçuktu, yüzde üç nokta beş civarındaydı. yüzde üç nokta dört civarında gelmesi bekleniyor ve e, bu da F E D politikalarını, F E D Başkanı Powell'ın açıklamalarını şahin tonda yapacak bir gelişme olarak piyasalarda fiyatlanıyor. Özellikle Amerika'da açıklanan enflasyon verisi piyasaların beklenti doğrultusunda yüzde üç nokta dört civarında açıklanırsa, e, geçen hafta da ifade ettiğim gibi e, işte iki bin üç yüz seksen dolar seviyesine kadar, iki bin üç yüz yetmiş dolar seviyesine kadar bir yükseliş gördük ons altında ama e, tekrar bir geri çekilme kaçınılmaz olacaktır. E, özellikle yirmi sekiz elli dolar seviyesine kadar yükselen bir gümüş fiyatı var ama önümüzdeki hafta tekrar satış baskısında kalacaktır. Beklentilerimiz vardı. Bu hafta onlar gerçekleşmesini bekliyorum. Şimdi yatırım araçlarını tek tek yorumlayayım. Borsa İstanbul yüz Endeksi on bin iki yüz on sekiz puan seviyesinden haftalık kapanış gerçekleştirmişti. Benim takip ettiğim bant aralığı yine aynı. Geçen haftaki gibi değişiklik yok. dokuz bin sekiz yüz on bin beş yüz geniş bant aralığında dalgalanan bir fiyatlama karşımızda olmaya devam edecek. Sıkıcı bir piyasa var. Ciddi bir belirsizlikler var. Borsalarda, döviz kurlarında, emtia fiyatlarında, bütün yatırım araçlarında bir oyalama taktiği var. Mayıs ayını bu şekilde yemiş olacaklar. Muhtemelen Haziran ayını da bu şekilde yemiş olacaklar. Dar bant aralığında, borsalarda geniş bant aralığında ve belirsizliğin oluştuğu bir manipülasyon piyasasını daha önceki ay size açıklamıştım. Mayıs ayında ve Haziran ayında manipülasyon piyasasına hazır olun açıklamalarım vardı. Aynı şekilde bir hafta yükselen, bir hafta düşen belirsizlik bir ortamı oluşturdular. Bu bant aralıklarında kararsız bir fiyatlama var ve kırılma yok. Dolar kuru otuz iki lira yirmi iki kuruş seviyesinden haftaya başladı. Burada e, yine otuz bir seksen otuz iki elli bant aralığı geçerliliğini koruyor. Bu bant aralığında oyalanan bir döviz kuru karşımızı görmeye devam edeceğiz. Euro dolar paritesi bir sıfır yedi yetmiş iki seviyesinde. Burada bir sıfır yedi elli aşağıda, bir sıfır sekiz yüz elli yukarıda bu bant aralığında oyalanacak. Ancak e, yarın akşamdan itibaren Euro dolar paritesinde bir sıfır yedi seviyesine kadar geri çekilme de mümkün gibi görülüyor.
E, ons altın iki bin üç yüz elli üç dolar seviyesinde, bu beklediğimiz bir satış. Geçen haftaki videomda da ifade ettiğim gibi önümüzdeki hafta tekrar satış baskısı olacak. Takip ettiğimiz bant aralığı iki bin iki yüz seksen iki bin üç yüz seksen, bu bant aralığında Mayıs ayında piyasaları oyalayacaklar. Geçen hafta iki bin üç yüz yetmiş dolar seviyesine kadar yükseldi. Bunu gördük. Ve tekrar bu haftada iki bin iki yüz seksen dolar seviyesini göreceğiz arkadaşlar. Hatta iki bin iki yüz seksen dolar seviyesinin altına bile sarkabilir. Ama e, oyalanacağı bant aralığı iki bin iki yüz seksen iki bin üç yüz seksen dolar aralığı. Gram altın yatırımcısı yine onsu takip etmeli. Ons nereye? Gram altın oraya. Geçen hafta gram altında yüksel, özür dilerim. Ons altında yükselişler gördük. Haliyle gram altında da yükselişler gördük. Ve şu anda iki bin dört yüz kırk beş iki bin dört yüz yetmiş iki lira aralığında bir gram altın var karşımızda. Ons altın ne zaman ki iki bin iki yüz seksen dolar seviyesinin altına sarkar veya ne zaman ki iki bin iki yüz seksen dolara geriler, onun karşısındaki gram altın kaça tekabül ediyorsa oradan e, gram altını almak mantıklı. Tekrar gram altın tarafında iki bin üç yüz elli, iki bin beş yüz bu bant aralığında, geniş bant aralığında belki iki bin dört yüz lira seviyesinin altına sarkmak istemeyebilir. Böyle bir şey de var. Ee, ama kabaca iki bin dört yüz iki bin beş yüz lira aralığında dalgalanan bir gram altın karşımızda göreceğiz. iki bin iki yüz seksen dolar ons karşısı kaça tekabül ediyorsa oradan gram altın alacağız. Veya çıkış için fırsat kolluyorsak iki bin üç yüz seksen dolar seviyesine karşı kaça tekabül ediyorsa buradan da çıkış için fırsat kollayacağız. Oyalanacağı bant aralığı burası. iki bin dört yüz iki bin beş yüz lira aralığında bir gram altın bandını takip etmeyi sürdüreceğiz. Bu hafta düşüş yönlü beklentim devam ediyor. E, gümüşün ons fiyatı şu anda yirmi sekiz sıfır yedi dolar seviyesinde. Burada da e, yirmi yedi dolar destek seviyesini takip ediyor olacağım. E, ondan sonra tekrar yukarı yönlü hareketlerde yirmi sekiz elli direnç seviyesi olacak. Bu bant aralıklarını bu hafta takip ediyor olursunuz. Gümüşün gram fiyatı yirmi dokuz nokta sıfır altı lira seviyesinde. Gümüşün gram fiyatında yirmi sekiz lira destek seviyesini bu hafta takip ediyor olacağım. Brent petrolün varil fiyatı şu anda düşüş eğilimini sürdürüyor. Herhangi bir jeopolitik gerilim fiyatlaması yok. Biraz daha iyimser bir fiyatlama var hatta. seksen iki nokta otuz yedi dolar seviyesinde Brent petrolün varil fiyatı. Burada petrol fiyatlarında seksen seksen dört dolar aralığını takip ediyor olacağız. Şu anda seksen iki dolar seviyesinde. Belki önce seksen dört dolar seviyesini, yukarıdaki direnç seviyesini test eder. Oradan tekrar seksen dolar bandını denemesini yapar. Bu hafta Brent petrolün varil fiyatında takip edeceğim seviye seksen seksen dört dolar aralığı arkadaşlar.
Bitcoin altmış bin sekiz yüz otuz iki dolar seviyesinde. Burada elli yedi altmış üç bin dolar aralığı geçerliliğini korumakta. Bu bant aralığı kısa vadede böyle dalgalanıyor ve oyalanıyor. Asıl geniş bant aralığı, asıl kırılma, asıl destek seviyesi şu şekilde olacaktır. Aşağıda elli iki bin dolar seviyesi, yukarıda yetmiş iki bin dolar seviyesi. Ha, önce hangisini test edecek? Burada bir belirsizlik var. Ama aşağıda elli iki bin, yukarıda yetmiş iki bin. Tam göbek seviyede altmış bin sekiz yüz elli altı dolar seviyesinde. Dikkat ederseniz bütün enstrümanlar, bütün yatırım araçları tam orta seviyede bir kırılma gerçekleştiremiyor. Aşağı indiği zaman müdahale ediyorlar, yukarı çıktığı zaman müdahale ediyorlar. Piyasaları serbest bırakmıyorlar. Enflasyona mücadele ediyoruz. Enflasyondaki hedeflerimizi tutturacağız, enflasyonu düşüreceğiz diye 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 piyasaları manipüle ediyorlar. Gerçekte böyle bir uğraş yok. Gerçekte böyle bir düşüş yok. Dolayısıyla sistemin verdiği kadar yatırımcılar alacak, sistemin izin verdiği kadar yükselecek, sistemin izin verdiği kadar düşecek. O yüzden Mayıs-Haziran aylarında, bakın Mayıs ve Haziran aylarında bir manipülasyon piyasasını ben size bu ayın başında uyarı yaptığım için e, piyasalara değil, ekrana değil, keyfinize bakın. Artık bundan sonra bu önümüzdeki e, işte Mayıs ayını yaraladık zaten. Nasıl bir baskılama yaptığını hep beraber gözlemliyoruz. İştah yok. Herhangi bir yön kırılımı yok. Çünkü bunu bilerek, isteyerek yapıyorlar. Mayıs ve Haziran ayında yatırımcılar miktara odaklanacak. Fiyata değil. Fiyat aşağı gelir, yukarı gider. Orada bir dengesizlik var çünkü. Ama destek seviyeleri belli, direnç seviyeleri var belli. En azından burada aşağı yönlü geri çekilmelerde alım yapabilecek bir yatırımcı var. Yukarı yönlü direnç seviyeleri denemelerinde satış yapılır mı? Bence yapılmaz. Bence malına sahip çıkma dönemi. Ciddi bir manipülasyon piyasası var. Enflasyonla mücadele adı altında sistem bütün enstrümanları şu anda kontrol altına aldı, baskılıyor. Dar bant aralığında Mayıs-Haziran aylarında ekrana bakmanın, piyasayı takip etmenin bana göre hiçbir manası yok. Çünkü o bant aralıklarından çıkıp da bir yön kırılımı görmeyeceğiz. Özellikle biz Borsa İstanbul yüz endeksinde şu anda bir oyalama şeyi var, süreci var. Ama ben kar satışlarının bittiğini şahsen düşünmüyorum. Veya endeks tarafında veya hisse tarafında bir emtia kadar getirisinin olduğunu şahsen düşünmüyorum. Yine e, bu haftanın özelinde dolar altına kıyasla daha avantajlı. Bunu düşünüyorum. Neden? Yine dolar alıp bu hafta için yine dolar alıp ons iki bin iki yüz seksen dolara gerileyince dolarla altın almak daha ucuz olacağı için benim kişisel görüşüm veya kanaatim elimdeki parayla dolar alırım. Bunu yatırım aracı olarak değil, parite yapmak için en azından iki bin iki yüz seksen dolar seviyesine kadar gerileyen bir e, ons altın gördüğüm zaman oradan dolarla parite yaparım. Veya hiç uğraşmam. Ya pariteyi bilmiyorum veya hiç uğraşmam. O zaman elimdeki T L'yi bir miktar bekletirim.
Yine ons altını takip ederim. Karşısındaki gram altın iki bin iki yüz seksen dolar seviyesinin altında karşısındaki gram altın kaça tekabül ediyorsa orada altınımı T L ile alırım, işime bakarım. Yapabileceğim başka bir şey burada şu anda yok.